Of ya, niye bitmiyor bu işler? Sürekli iş kitleyip duruyor bu patron da sinir etti beni. Neyse şu kahvemden bir yudum içeyim. Ana kahve çok iyiymiş ya. Dur bir daha içeyim.
Nurefix!
Allah. Oğlum kim bağırdı? Şuradan biri bağırdı herhalde arkadaşlar. Ana oğlum dur ya, duvarı niye kemiriyorsun, bir sakin ol.
İşi bitirdikçe daha çok iş veriyor. Çıldıracağım şimdi, kaçmak istiyorum artık. Şşt, Nurefix gel gel. Kaçalım mı buradan? Vallahi ben dayanamıyorum artık ya. Bir sürü iş kitledi bu patron. Çıldırmış olmalı.
Vallahi bu patron herkesi çıldırtmış ya. Şu masada kaçmış zaten. Tamam kanki hadi beraber kaçalım buradan. Elinde de bir tane değnek vardı. Acaba bize büyü falan mı yaptı ya? Neyse hadi gel hemen kaçıyoruz. Oğlum buradan gideceğiz buradan ya, gel peşime. Geliyor mu ki acaba? Yalnız da gitmek istemiyorum. Nereye kayboldu bu şimdi ya? Neyse arkadaşlar biz hızlıca kaçalım artık şuradan. Bu zorlu kaçış yolunda siz değerli takipçilerim benimle olduğu için çok şanslıyım. Ve bu zorlu yolda yanımda olmak istemeyen diğer izleyicilerimi abone olma savaşına davet ediyorum. Ya oğlum abone olun işte, beni uğraştırmayın ya. Herkes abone olsun, tamam mı? Bence anlaştık. Neyse hadi devam edelim. Buradan kaçmamız gerekiyor bir an önce. O patron da her an karşıma çıkabilir. Keşke bir B planı falan yapsaydık ya. Bu arada o çocuk beni kaçmaya davet etti ama kendisi yok ortalarda. Yalnız başıma devam ediyorum şu yollarda ya. Umarım başıma bir şey gelmez arkadaşlar. Şu checkpointleri alarak devam edelim. Şuradan da dikkatlice geçelim şöyle. Tamamdır. Yine checkpoint geldi. Bence gayet güzel gidiyoruz. Burada kalemler var. O zaman hazır kalem görmüşken size bir sorum var. Siz en çok 07 ucu mu seviyorsunuz yoksa 05 ucu mu seviyorsunuz? Hadi herkes yorumlara yazsın. Vallahi çok merak ettim. Evet şimdi de kahvelerin olduğu bölüme geldik. Oğlum şu Fuat abi değil mi? Fuat abi yanıyorsun.
Yanıyorsun Fuat abi.
Demek ki Fuat abi benden önce çıkmış ofisten. Baksanıza kahvelerin içine düşmüş, yazık adama ya. Kurtaramadık da. Neyse Fuat abi sen merak etme ya, ben bir sonraki elde geleceğim inşallah. Yani seni de kurtarmayı düşünüyorum ama vallahi kötü yere düşmüşsün ya, baksana. Neyse artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hadi biz yolumuza devam edelim. Şunlardan da atlayalım şöyle. Düşmeden geçtik burayı da, çok iyi. Şurayı gösteriyor ama burada bir tane daha kapı var, bakalım. Burası değilmiş. Tamam değilmiş burası. Hemen şuradan çıkalım çünkü ileride de patron var. Yakalanmak istemiyorum. Checkpoint'imizi de aldık. Aa kanka sen ne yapıyorsun burada? Sen 2 ay önce işten ayrılmamış mıydın?
Yok Nurefix, ben 2 aydır buradayım ya. Dur sana olayı anlatayım.
A few moments later.
Neyse işte biz amcamın oğlunun düğününde altın takmıştık. Sonra bunlar benim kardeşimin düğününe geldi. Ne altın taktı ne de para verdiler.
Oha çok ayıp vallahi ya. Oğlum sen niye burada olduğunu anlatıyordun?
He abla Ya dur anlatayım.
Ana bu çocuk da ne geveze çıktı ya. E tamam ya, çıkarmıyorum seni, ne yapıyorsan yap orada. Vallahi iyice kafayı yemiş arkadaşlar. Neyse biz de çıkalım da onun gibi düşmeyelim oralara. Şu kutuların üstünden atlayacağız sanırım. En yukarıya kadar çıkacağız, daha ne kadar yolumuz varsa. Şuradan da atlayalım şöyle, tamamdır. Sanırım son engellerdeyiz. Allah, tamam dikkatlice geçtim. Heh tamam, burayı daha önce açmışlar. Demek ki herkes bu ofisten kaçmak istiyor. Çünkü patron sürekli iş kitleyip duruyor. Vallahi çok sıkıntılı bir yer ya. Burada da lazerler var. Ama ya. Sanki bankadan kaçıyoruz ya. Bu lazerler ne alakaysa. Neyse hadi geçelim şurayı da. Checkpoint'imizi de aldık. Burada da yine bir sürü lazer koymuşlar ya. Oğlum karşıdaki çocuk bana mı zıplıyor? Acaba önden kaçan ofis arkadaşım mı? Bu arada burada kamera var. Daha kimse benim peşime düşmediğine göre bu kameralar hiçbir işe yaramıyor. Ama belli ki çalışıyorlar. Neyse artık poz vermiş olduk. Çıkınca da fotoğrafımı alırım güvenlikten. Geldim kanka geldim, patlama ya. Tamam şuradan da. Oğlum ne zıplayıp duruyorsun, geldim diyorum ya. Burada da bitti işimiz, hadi artık çıkalım. Buradan aşağıya ineceğiz galiba. Bir sürü merdiven koymuşlar, sanırım çıkış şurası. Hadi inelim o zaman. Bak Allah, bura değilmiş. Bura değilmiş, tamam sıkıntı yok. Bir daha ineriz aşağıya. Şuradan da inelim şöyle. Diğer kapı. Aa, vallahi buldum. Tamam kanka bulduk bulduk. Burası çıkış galiba. Gel buraya. Oğlum burası da değilmiş. Tamam olabilir. Bir tane daha ineriz o zaman.
Fıtı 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 fıtı.
Heh, gel gel. Bu sefer bulduk. Oğlum ya burası da değilse neresi o zaman çıkış? Vallahi çıldıracağım şimdi, az kaldı ya. Neyse hadi inelim tekrar. Daha kaç tane kapı var?
Created with free version for non-commercial use.
Oh be, sonunda bulduk çıkışı. Vallahi çıldırttılar iyice ya. Şimdi neredeyiz? Sanırım otoparka geldik. Tamamdır, buradan da geçelim hızlıca. Aa, şurada güvenlikler var. Tamam sakince ilerleyelim. Bence konuşarak halledebiliriz. Bakın kankalar, içerideki patronumuz bize çok fazla iş veriyor. Yarın bir gün size de yapar yani, dinle. Allah. Oğlum ya bir iki dakika dinleseydiniz, nereye getirdiniz hemen beni? 2 saattir içeriden kaçmaya çalıştım. Gene geldim içeriye patronun odasına. Baksanıza paraları burada biriktirmiş. Bize maaşlarımızı vermiyor. Neyse ben alırım o paraları ondan. Bu arada kapı kilitli. Sanırım şuradan çıkıp anahtarı bulmamız gerekiyor. Gidelim bakalım. Kanka arkamdan geliyorsundur umarım ya. Yalnız gitmek istemiyorum. Hadi bekliyorum seni. Bak şu taraftan gideceğiz, tamam mı? Gel. Sağ taraftan devam edelim arkadaşlar. İşte burada çıkış. Hadi hemen girelim. Gel peşimden geliyorsun bak, değil mi? Atı.
Yaktın bizi abla.
Aslında planlarıma göre doğru taraf sağ tarafta ama galiba değiştirmişler yerini. Tam anlamadım. Neyse hadi devam edelim bakalım bu sefer soldan. Umarım yakındır çıkış ya. Aa vallahi yakınmış. Hatta aşağıya bir oda çıkıyor. Ben burayı ilk defa gördüm. Anahtar da şu rafın üstünde. Şuradan atlayamadık. Ya o iki şeyin arasını küçücük yapmışsınız. Ben nasıl atlayayım? Neyse tamam, dikkatli geçelim şöyle. Oh tamamdır, geçtik. Anahtarımızı aldık. Şimdi gidip o kapıyı açıp oradan çıkmamız gerekiyor. Şuradan da atladık. Tamamdır, hadi hemen çıkalım şuradan. Kanka seni bekliyorum 2 saattir. Hadi ya bir anahtar alıp geleceksin. Neyse arkadaşlar, o birazcık arkada kaldı. Hadi biz devam edelim. Şuradan geçiyorduk sanırım. Oha. Oğlum sen az önce aşağıda değil miydin? Acaba ben halüsinasyon falan mı görmeye başladım? Vallahi kafayı yiyeceğim galiba. Buradan artık çıkmam gerekiyor bir an önce. Şuradan açalım hemen kapımızı. Hah tamamdır. Çıktık sonunda dışarıya. Oh be, açık hava gibisi yokmuş. Aa, tam karşıda patron var. Ama burayı da geçmemiz lazım. Neyse artık mecbur geçeceğiz. Orada başka bir yol vardır eminim ki. Ne yapıyorlar ki burada? Neyse hadi geçelim. Heh, tamam, tünel varmış arkadaşlar. Bu çok iyi oldu bizim için. Şuradan checkpoint'imizi de alalım. Acaba burası tuzaklı yol mu? Tamam değilmiş. Hadi devam edelim buradan. Biz yine de geçeceğimiz yolu kontrol edelim bence. Çünkü gerçekten tuzaklı bir yol olabilir. Yollar 3'e ayrılmış her seferinde. Bu sefer de şuraya bakalım. Tamam buradan da geçebiliriz. Acaba her seferinde tek mi atıyorum ya? Doğru yolu da buluyor olabilirim. Aa evet, gerçekten de tuzaklıymış. Ve ben her seferinde doğru yolu bulmuşum ya. Vallahi çok iyi gidiyoruz şu anda. Buradan da geçtik. Hemen checkpoint'imizi alalım şuradan. Yine böyle bir asit havuzunun olduğu bir yerlere geldik. Vallahi ofisin içinde ne alaka hiç anlamıyorum zaten. Ne bitmez yolmuş ya. Burası ne kadar büyük bir yeraltı dünyasıymış. Neyse hadi geçelim. Arkadaşlar sanırım biz kanalizasyonda falanız ya. Tuvalet kağıdı var burada. Hatta burada bir tane ejderha var oğlum, ne alaka ya? Şu ileriden de karşıya geçince kanalizasyonun sonuna geliyoruz artık herhalde. Çıkalım bakalım yukarıya doğru. Acaba sıradaki engelimiz ne? Buradan checkpoint'imizi aldık. Sanırım aşağıya yuvarlanacağız ya. Hala kanalizasyondayız. Tamam oturayım şuna. Oturdum. Oh bu biraz zevkliymiş de. Kaldım ben böyle. Kanka ben böyle kaldım ya. Oğlum ya yürüyerek mi devam edeceğim? Ya ne güzel altıma simit veriyorlar. Ondan sonra da alıp gidiyorlar. Vallahi anlamadım. Çok saçma bir şeymiş ya. Şuradan da... Oğlum bari buradan kaysaydık ya. Karşıya kadar yürüyeceğim mi şimdi?
A few moments later. 2 hours later.
2,000 years later.
Galiba 2 yıldır falan yürüyorum. Artık Nurefix nene oldum. Yavrum ben buradan çıkamam ki. Baksana bir 2 yıl daha yaşlanırım. Oğlum çok yoruldum ya. Az önce dünyanın en uzun yolunu bitirdim galiba. Ve hala da devam ediyorum aslında. Hadi artık çıkalım şuradan, ne varmış? Oh be, sonunda çıktık arkadaşlar. Oğlum ya, patronla karşılaştım yine ya. Nereden çıktı bunlar? Neyse hadi kaçalım hemen şuradan. Oo, hızlı parkur. En sevdiğim ya, hemen yapalım hadi şurayı.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, ko bostancı danayı yemesin lahana.
Al işte yine patronun oraya geldik diyecektim ama patron yakalanmış. Oğlum ya, belliydi zaten senin sonun. İyi olmuş sana. Korumalar falan da yakalanmış. Vallahi bu haber çok güzel oldu. Şimdi içeride kalan birçok kişi var. Onları da gelip geri kurtarmam lazım ama bu kadar kaçış yolunu tekrar mı yapacağım? Neyse arkadaşlar, bunu daha sonra düşüneceğim. Şimdi kalan yolumuzu da tamamlayalım hemen. Bakalım çıkış yakın mı uzak mı? Belki daha da çok yolumuz olacak. Şuradan da atlayalım. Atlayamadım. Tamamdır, çıktık. Şuradan da çıkalım. Galiba binanın en tepesine falan çıkacağız, anlamadım. Şuradan da çıkalım. Zaten çok yoruldum ya. 2 saat yürüdüm, bir sürü merdiven çıktım. Daha hala da merdiven çıkıyorum. Oha. Oğlum tamam yani kaçacaktım da bu kadar helikoptere falan gerek yoktu ki. Neyse binelim hadi. Bayağı da hızlı bir helikoptermiş, hemen geldik.
Atla.
Kanka yok, atlayamam ben.
Atla.
Yok diyorum, yok ya, paraşütüm yok ki, nasıl atlayayım aşağıya ben?
Atla.
Tamam be, atladım. Oğlum Allah, oğlum bacaklarım kırıldı hep yo. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.